Yani şimdi bu benim söyleyeceklerim de mi Rehoboam tarafından yazıldı? O maskeli insanlar neydi? Allah'ım korkuyorum. Her şeyden önce haftalardır söylemek istediğim ama söylemeyi unuttuğum, geçen haftada aslında söylediğim ama telife kurban gittiği için sizin görmediğiniz kısımdan bahsetmek istiyorum. Dizinin müzikleri. Ramin Djawadi döktürüyor da döktürüyor arkadaşlar. Her daim dinamizmi yüksek tutan, her sahneyi yüzde elli ayağa kaldıran bir sanatçı kendisi. Bu haftaki efsane işlerine de değinmezsem çok üzülürdüm. Liam Caleb'a janır yükledi biliyorsunuz ve bu yüklemeden sonra Los Angeles sokakları şenliğe dönüştü. Apocalypse Now müziği olsun, Love Story müziği olsun, hani e, Dolores'e baktığında Love Story'nin müziği girdi. Gerçekten harika bir iş çıkarmıştı. Caleb Dolores'e baktığında ve o müzik girdiğinde kahkahayı bir tek ben patlatmamışımdır herhalde. Aaron Paul'un şu eblek ifadesi eşliğinde giren müzik beni benden aldı. Evet, müziklere selam gönderdikten sonra gelelim bölüme. Bu ne aksiyon arkadaşlar, bir yavaş olun be. Hızlı ve öfkeli on üçü mü çekiyoruz? Kaç seri yayınlanmıştı bu ya? Bölümümüzde Serac'ı ve Inside şirketine nasıl dahil olduğunu, Rehoboam'u nasıl var ettiklerini, abisiyle olan hikayesini bolca gördük. Nedir bu Rehoboam, nedir bu Rehoboam sorularımızın cevabını bulduk. Aslında bu sorumuzun cevabını daha önce de biraz bulmuştuk. Hani Dolores Caleb'a e, senin her şeyini zaten yazmışlar, sen intihar edeceksin burada dediği bölümde de aslında Rehoboam'un amacının e, ne olduğunu biraz görmüştük ama bu kez Serac üzerinden daha net gördük. Liam'ın babasının bu işin neresinde olduğunu, başına neler geldiğini, Serac'ın abisinin nerede olduğunu falan gördük. İnsanların yaşamlarını dikte etmek için var ettikleri esas tanrılarının bu olduğunu, aslında dünyanın bazı yerlerinde çıkan provokatörler olmasa her şeyin daha güzel, daha ferah olacağını söylediler. Kendi yarattıkları tanrı sayesinde dünyanın daha iyi ve daha güvenilir bir yer olduğundan bahsettiler. Kimler? Serac ve Liam da öyle bir cümle kurdu. Buradakiler bu ikisi oluyor. Sistemde arıza veren insanlar için de eğitim yerleri varmış. Bunu gördük. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Ee, hani William'ı akıl hastanesine gönderdi dedik ya, şey Charlotte Hale geldi, işte William e, gönderildi akıl hastanesine demiştim. Bence William'ı bu eğitim yerine gönderdiler. Aynı Serac'ın abisinin gönderildiği yere gönderildiğini düşünüyorum. Men in Black'in. Liam'ı kontrolü altına alan Dolores ve Caleb, Serac'ın adamlarından kaçmaktalar. Caleb ise onlardan kaçarken kendisini bulacak gibi görünüyor. Caleb'ın aslında kim olduğuna dair kafamızda soru işaretleri oldu mu? Oldu. Caleb sanıyorum gündüzleri inşaat işçisi olarak gördüğümüz ama geceleri kötü işler yapan bir arkadaşmış ve kendisinin de aynı Serac'ın abisi gibi bu eğitim yerinde düzeltilmeye gönderildiğini ve oradan çıktıktan sonra hafızasının yarısının yok olduğunu düşünüyorum. Çünkü Liam'a dokunduğunda kendisinin geçmişini görüyor ya, normalde hiç bilmediği bir geçmiş aslında. Beyaz gömlekli bir şekilde bir sandalyeye zorla oturtuluyor. İşte bu yerin, bu eğitim yeri Serac'ın abisinin de olduğu yer olduğunu düşünüyorum. Caleb'ın e, film arşivlerine de bayıldım bu bölümde. Hani Liam'ın arkadaşı partideyken vermişti ihtiyacın olur diye. Liam da onu Caleb'ın Aha da burasına sokuverdi. Bu sırada Dolores ver bakayım şu Rehoboam'un giriş iznini, bak seni de öldürecekler diyerekten Liam'dan Rehoboam'a giriş iznini aldı ve aslında amacına ulaştı. Ve bu kodları kopyası olan Martin, Martin'e gönderdi ve Martin Bernard'ın değiştirilmemesi gereken tek kişi olduğundan bahsetti Martin. Stubbs da Bernard'ın yanına geldi. Onları e, takip etmişti. Martin de hedefine ulaştıktan sonra, yani Dolores belgenin kodlarını gönderince, giriş izninin kodlarını gönderince, hadi dedi beni de uğraştırmayın dedi. Bernard dedi senin zaten yaşaman lazım dedi. Sana dokunmayacağız dedi. Hadi yürüyün gidin işinize dedi. Ee, Bernard da büyük ihtimalle bu planın bir parçasıyım. Dolores planını başlattı dedi. Zaten önceki bölümlerde de e, Dolores'in sanıyorum kendisini durdurmam için bana dokunmadığını düşünüyorum demişti. Yani öyle ki kendisini durdurması için Bernard'ı tutuyorsa eğer hala sağ bir şekilde kendisinden bile korkuyor Dolores diyebiliriz. Dolacım zaten biz de senden korkuyoruz, ne yalan söyleyelim yani. Peki Dolores tüm insanlığa kaderlerin aslında ne olduğunu söyleyince neler değişecek? Biliyorsunuz ki bölümde bütün insanlığa artık kaç sene sonra öleceği, başına neler geleceği gibi bilgiler ulaştı. Bu giriş izni kodlarına ulaştığı için Dolores ve bütün dünya bir e, yeni bir kaosa başladı aslında. Daha mı iyi oldu, daha mı kötü? Yani erken Alzheimer'dan öleceğini öğrenen kadın e, Alzheimer'ını erkenden durdurmak için tedavi olmaya mı gidecek? Yani insanlığa ne gibi bir faydası olacak bunların? Dolores insanlardan öc almak için gelmişti gerçek dünyaya ama bu dünyada da insanların bir nevi robot olduğunu fark etti. Sözde onları kurtardı mı yoksa dünyada daha büyük bir kaos çıkmasını mı istiyor? Tabii empati kurduğu için sözde onları kurtardı diyebiliriz. Hani kendisi de bir kukla olduğu için, bu insanlar da bir kukla olduğu için onlara gerçeği söylemenin daha iyi olduğunu düşünüyor ama Serac da insanların aslında yönetilmesi gerektiğini, başıboş olurlarsa daha tehlikeli olabileceklerini, hepsinin kaderlerinin yazılı olması gerektiğine inanıyor. Serac mı daha iyimser düşünüyor, Dolores mi bilemiyoruz ama bu Dolores'in gittikçe yükselişi, artık beşinci bölüm kaldı, üç bölüm, gittikçe yükselişi bir yerde kötü patlak verir diye düşünüyoruz. Çünkü Dolores kazanıyor, Dolores kazanıyor, Dolores kazanıyor yani. Yani sizce Dolores'in yaptığı mı daha iyi yoksa Serac'ın mı? Bununla ilgili görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Liam da Caleb'ın arkadaşı tarafından öldürülmeden, vurulmadan önce Caleb'a sen yaptın diyordu. Caleb'ın askeri geçmişiyle ilgili bazı anlar gördük demiştim. Annesi zaten sen benim oğlum değilsin deyip duruyordu. Caleb'la ilgili bir sürpriz bizleri bekliyor gibi görünüyor. Sizler Caleb'ın hikayesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Caleb Serac'ın ajanları tarafından tam vurulacakken Terminator öne geçti, kurşunları yedi, Caleb kaldı böyle, ne oluyor dedi. Ben dedi başka insanlar gibi değilim dedi Dolores. Caleb da galiba ben de değilim dedi. Adeta sezon finali gibi bir bölümdü. Soru işaretleri çok var. Daha çok aksiyona ve genel hikaye akışına odaklanmış ama aralarda kafamız çok karıştı. Nereye gidiyor bunlar yani? Dolores'le Caleb Jete binip nereye gidiyorlar mesela? Hani ben eğitim yerine gittiklerini düşünüyorum. Orada insanların kaderinin yeniden yazılıp dışarıya salındığını düşünüyorum. Ayrıca Serak'ın abisi yeniden karşımıza çıkabilir. Serak'ın abisi e, sadece orada tutulan biri değil ve dışarı çıkabilecek biri gibi geliyor bana. Bölümdeki maskeli insanlar ürpertti gerçekten. Çok fena hem de, yani neler oluyor? Hani büyük ihtimalle dünyada bir salgın olmuş bitmiş ve salgın bitmesine rağmen hala işte tedbirini alıp maskeyle dışarı çıkan insanlar var. Yani iki kişi de maske gördüm bölümde. Hem de bu son zamanlarda her yerde gördüğümüz o siyah maskeler gerçekten <laughs> çok ürperdim arkadaşlar. Yani izlerken lan Rehoboam dedim yani. Bölümün başında Serak ve abisi buğday tarlasında görünüyorlardı. Burada da gladyatöre gönderilen bir selam gördüm ben. Ayrıca bölümün en başında gerçek dünya göründü ya, hani senin benim yaşadığımız bu gerçek dünyadaki felaketler göründü. O beni üzdü, hoşuma gitmedi Westworld'de görmek. Çünkü Westworld'deki dünya sanki başka bir dünya, yani bizim dünyamızda hiç alakası olmayan bambaşka bir dünya izliyoruz. Gerçek dünyasını izlesek bile. Gerçekten kendi dünyamızda olan işte deprem, savaş, iç çatışmalar falan filan böyle görüntüler görünce bir Westworld'un büyüsünü bozdu gibi geliyor bana. Çok hoşuma gitmedi. Evet, bölümle ilgili sorulacak sorular: Caleb aslında sizce kim, nasıl biri? Dolores ve Caleb nereye gidiyorlar? Bunlarla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Haftaya Westworld üçüncü sezon altıncı bölümle görüşürüz.